B I T R T'den herkese merhaba. Ben Araştırma Müdürü Helin Çelik. Bugün sekiz Mart iki bin yirmi bir Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Kripto para analizimize geçmeden önce tüm hemcinslerimin Dünya Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle kutlarım. Kripto para piyasasına bakacak olursak hafta sonu Joe Biden'ın teşvik paketinin kripto para piyasasını yeşile boyadığını gördük. Piyasa uzun zamandır teşvik paketiyle alakalı pozitif bir haber bekliyordu. Çünkü geçmiş dönemde verilen teşvikler e, finansal piyasalara dağılmış, kripto para piyasası da bundan pozitif etkilenmişti ve yukarı yönlü hareketlilik görülmüştü. Tam da kritik desteklere vardığımız bu sıralarda teşvik paketinin senatodan onaylanması e, piyasada yukarı yönlü algıyı tetikledi ve kritik direnç seviyeleri test edildi. Bu teşvik paketi neden önemli? Bir kere Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihinin en geniş kapsamlı, en yüksek meblağlı teşviği. Ve büyük ihtimalle onaydan geçmesi bekleniyor. Yani senato onayladı hemen dağıtılacak anlamına gelmiyor. Bir de Temsilciler Meclisi'nden onaydan geç, geçmiş olacak. Ancak yüzde yüz artık teşviğin verilmesi gözüyle bakılıyor. Ve geçmişten referans alma duygusuyla eğer yatırımcı hareket ederse, ki biliyorsunuz parasal genişlemeler enflasyonu tetikliyordu ve geçtiğimiz günlerde Powell'ın da yüksek enflasyon olduğu takdirde biraz sabredip bekleyeceğiz açıklamaları da gelmişti ve bir enflasyon beklentisi karşısında düşük enflasyona sahip olan ürünlere bir nakit akışının kaymasını bekleyebiliriz. Hal böyle olursa kripto para piyasası da bundan pozitif etkilenecektir. Biden'ın teşvik paketi piyasada olumlu fiyatlanırken bir haber etkisi aslında fiyatlanmış oldu, ancak sonraki süreçte biz yine de ne zaman verilecek, kapsamında herhangi bir değişiklik olacak mı, dağıtım süreci ve sonrasındaki periyodu dikkatle takip edeceğiz. Şu an itibariyle sadece teşviğin teşvik haberinin piyasadaki fiyatlamasını gördük. Borsalarda tutulan B T C'ler ne durumda? E çünkü bazı veriler var ve son bir yılın en düşük seviyesine ulaşmış durumda. Bunu grafik üzerinden detaylı bakmış olacağız ama öncesinde artık biraz da klasikleşen piyasa büyüklüğüne, pazar paylarına bir göz atalım. Toplam kripto para piyasası büyüklüğü ve hacmine bakmış olacağız. Toplam kripto para piyasası büyüklüğü ve hacmi bir trilyon beş yüz on yedi milyar dolar civarında seyrediyor. Kademeli olarak bir yükseliş söz konusu. Altcoin'lerin payına baktığımız zaman beş yüz doksan iki milyar dolar civarında bir seyir çizildiğini gözlemliyoruz. Dominanslara bugün biraz daha fazla dikkat çekmek istiyorum. Bitcoin dominansı hali hazırda yatay eksende ilerlemeye devam ediyor. Bildiğiniz gibi dominans yatay eksende izliyorsa ve piyasaya giren bir nakit akışı söz konusuysa burada altcoin'lerin biraz daha hareketli ilerlemesini bekleyebiliriz. Ancak altcoin'lere indiğimiz zaman, yani alternatif coin'lerden e, bir kontrol yapacak olursak burada Others diye geçen diğer kripto para birimleri statüsüne giren hacmen zayıf olan kripto para birimlerinden Ethereum'a bir kayış olduğu gözlemleniyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz bir iki hafta içerisinde hacmen zayıf olan kripto para birimlerine aşırı bir talep söz konusuydu. Burada Ethereum'da bir geri çekilme vardı. Hatta e, adaya yani Cardano'ya da bir kayış vardı. Ethereum burada biraz kan kaybetmişti. Ancak son fiyat hareketlerine bakacak olursak ve bin yedi yüz elli dolar seviyesini test etmişti Ethereum. Burada yatırımcının altcoin'lerden çıkarak, özellikle hacmen zayıf altcoin'lerden çıkarak Ethereum'a geçiş yaptığını görüyoruz. Şu an hali hazırda Ethereum'un pazar payı yüzde on iki nokta yetmiş iki civarında seyrediyor. Diğer altcoin'lere bakacak olursak yüzde on bir nokta altmış dokuzdan yüzde on nokta altmış sekize gerilemiş durumda. E, bu çıkış, yani yatırımcının geçiş süreci bu şekilde devam ederse Ethereum'da da yukarı yönlü hareketliliği görmeye devam ederiz gibi duruyor açıkçası. Bitcoin grafiğimize geçelim. Yalnız Bitcoin grafiğimize geçmeden önce burada incelemek istediğimiz bazı veriler var. Borsalarda tutulan B T C'lerin miktarına bakacağız. Burada son bir yıl içerisinde borsalardaki Bitcoin miktarının yüzde yirmi oranında bir düşüş kaydettiğini gözlemliyoruz. E, grafik bize bunu anlatmış oluyor. Yani borsalardan belli cüzdanlara Bitcoin'ler çekilmiş, soğuk cüzdanlarda bekletiliyor. Bunun bir başka sebebi de DeFi projelerinin yükselişe geçmesinden kaynaklanıyor olabilir. Çünkü benzer periyoda baktığımız zaman son bir yıl içerisinde merkeziyetsiz finansın temellerinin sağlam bir şekilde ilerlediğini ve hatta gün itibariyle baktığımız zaman Unitoken'ın ilk on kripto para birimi içerisine girdiğini görüyoruz. Yani Unitoken Tether'den sonra ikinci büyük Ethereum ağını kullanan bir token ve bir merkeziyetsiz e, finans protokolüne dahil olan bir token. Yani burada kişilerin aslında e, DeFi projelerine doğru gitgide yönelmeye başladığını görüyoruz. Bu da borsalarda tutulan Bitcoin, Ethereum miktarının e, gün geçtikçe azalmasına sebep oluyor. Bir arz kısıtı, kısıtı doğuyor ve talebin aynı kalması ve artması durumunda da fiyata pozitif etki edebiliyor. O yüzden bizim borsalardaki B T C miktarlarına takip etmemiz gerekiyor. Yine e, bu grafiklerden bir tanesi zincirde en son taşınan e, adreslere baktığımız zaman, yani zincirde en son taşınan Bitcoin'lerin ne kadar zamandır buralarda tutulduğuna incelediğimiz bir HODL grafiği var. Burada da e, geçen süreler gözüküyor. Ne kadar zamandır hareket etmediği gözüküyor.
Buradaki Bitcoin arzının yüzde elli yedisi bir yıldan fazladır hareket etmiyor. Yatırımcılar uykuya yatmış durumda. E, ve diğer açıdan bakacak olursak e, tabii ki de hani son beş yıl içerisindeki aksiyona baktığımız zaman gerçekten Bitcoin'leri tutan, hodl mantığıyla yatırım yapan yatırımcılar yerlerinden çok kıpırdamamış gibi gözüküyor. Bu da bir önceki grafikle bağdaştıracak olursak evet, yani hodl yapan yatırımcı e, belli bir miktar tabii yüzde elli yedisini göz önünde bulunduracak olursak bunlara yenileri de eklendi. DeFi projeleri vesaire derken insanlar artık cüzdanlarına Bitcoin çekip burada bekleme yoluna gitmeye de başladılar. Bunların hepsi arz kısıtı yaratan durumlar ve burada bir bozulma olmadığı görülüyor. Doğal olarak yukarı yönlü fiyat hareketlilikleri tetiklenebilir. Ancak biz güncel olarak meseleleri her zaman takip edeceğiz. Burada yaşanan herhangi negatif bir reaksiyon kısa süreli bir düşüş manasına gelebilir, eğer grafikler bu pozisyonunu korumaya devam ederse diyoruz. Peki Bitcoin dolar grafiğimiz bize ne gösteriyor şu an? Bildiğiniz gibi hafta sonu e, teşvik paketiyle kripto para birimlerinin ivme kazandığını söylemiştik. Haberin fiyatlandığını söylemiştik. Bu kapsamda elli bir bin yüz seviyelerinden onay almaya çalıştı Bitcoin dolar. Burayı periyodik olarak test etti ve hali hazırda bir miktar geri çekilmiş durumda. kırk dokuz bin üç yüz otuz desteğini aşağı yönlü test ediyor. Burada hem kar realizasyonları yapıldı hem artık haber fiyatlandı ve bir miktar satış baskısı alıyor kripto para birimimiz ve şu an itibariyle denge seviyesinde fiyatlanıyor. Denge seviyesi yatırımcının alım ya da satım konusunda kararsızlık bölgesinde olduğunu bize gösteriyor. Eğer denge seviyesi aşağı yönlü kırılırsa, aşırı satım bölgesine bir geçiş olursa aynı düzlemde bizim de kırk dokuz bin üç yüz otuz desteğimiz aşağı yönlü kırılmış demektir. Ve böylelikle aşırı satım bölgesinde ilerleme isteği doğabilir demek oluyor. Bu durumda kırk altı bin yedi yüz seksen ve sonrasında kırk beş bin destekleri takip edilebilir. Ancak denge seviyesinde tutunmaya devam eder ve aşırı alım bölgesinde ilerleme isteği süre gelirse bu takdirde kırk dokuz bin üç yüz otuz desteğinin üzerinde tutunmuş ve buradan alışlar almış demektir. Alışlar gelmiş demektir. Bu durumda da elli bir bin yüz seviyesinin üzerinde, e, bir kapanış görmemiz anlamlı olacaktır. Sonraki süreçte ise elli iki bin dört yüz ve elli dört bin yüz seviyeleri izlenebilir. Bitcoin dolar için bütün doneleri, e, önümüze koyduğumuz zaman dip seviye seviyesini kırk üç bin dolar civarında test ettiğini, kademeli olarak yükseldiğini, haber etkilerinin pozitif geldiğini ve cüzdanlarda tutulan Bitcoin miktarlarının Uzun süredir yatırıldığını söyleyebiliriz. Yani e, burada yön e, konusunda bir pozitif reaksiyon tetiklenmiş oluyor bütün e, doneleri önümüze koyduğumuz zaman. Süreç içerisine bakacak olursak dağıtılan teşvikler bizim için önemli olacak. Buralarda çünkü küresel piyasalara dağılacak demektir bu teşvik ve kripto paralarda durumdan nemalanabilir. Bu da Bitcoin'de yukarı yönlü hareketliliği tetikleyebilir. Ancak biz e, olası bir e, çekilmede fiyat hareketliliğinde aşağı yönlü hareketin gelmesini bekleyebiliriz. Bu durumda da destek seviyeleri ön plana çıkacaktır. E, bahsetmiş olduğumuz, üzerinde durduğumuz e, seviyeler dikkatle izlenmelidir. Ethereum dolar grafiğimize geçelim. Ethereum dolar bildiğiniz gibi bin iki yüz seksen seviyesine yön çevirdikten sonra kademeli olarak yükseliş alıyordu. Ancak diğer kripto para birimlerine nazaran biraz daha ilerlemesi yavaştı. Özellikle hacmen zayıf kripto para birimlerine kayan fon akışı Ethereum'u burada geriye çekiyordu. Ancak bir önceki videomuzda belirttiğimiz gibi burada grafik üzerinde pozitif uyumsuzluk vardı. Yani fiyat grafiği yeni bir dip yaparken göreli güç endeksi olarak geçen R S I yeni bir dip yapmıyordu. Önceki dipten yukarıda bir kapanış e, sergiliyordu. Bu da pozitif uyumsuzluğa devam ediyor ve e, fiyatların tam tersi durumda hareket etme ihtimalini gösteriyordu. Bunu e, bir önceki videomuz ve ondan önceki videomuzda da söylemiştik. Nitekim e, güzel bir dip seviyesini test ettikten sonra kademeli olarak yükseliş aldı. Hafta sonu yaşanan gelişmeyle birlikte bin yedi yüz elli seviyelerini test etti. Buradan hali hazırda bir miktar geri çekilmiş durumda. bin altı yüz altmış beş seviyesini aşağı yönlü zorluyor. Bu aynı zamanda dört saatlik grafikte dokuz günlük hareketli ortalamaya denk gelen bir bölge. Ancak hala aşırı alım bölgesinde, buradan denge seviyesine kadar bir pay bırakabiliriz. O da aslında yukarı yönlü oluşturduğu trend desteğine denk gelen bir bölge olacaktır tahminimizce. Bu da bin beş yüz yetmiş beş seviyeleri, bin beş yüz yetmiş üç seviyelerine işaret ediyor. Yani biz olası satış baskısında buraya kadar olan fiyatlamaları makul karşılayabiliriz. bin beş yüz yetmiş seviyelerinin aşağı yönlü kırılması ise bin dört yüz elli seviyelerini gündeme getirecektir. Peki bölgeden gelebilecek ya da trend desteğinden gelebilecek bir toparlanma karşısında biz e, neyi takip edebiliriz? İlk direncimiz bin yedi yüz elli. Artık burayı test edip geri çekildi. Önceliğimiz bu bölgeyi yukarı yönlü kırması olacaktır. Kırmadığı müddetçe aşağı yönlü sarkmalar meydana gelecektir. Bunlar olağan karşılanabilir. Ancak yeni bir zirve yapması ve bin yedi yüz elliyi kırması yukarı yönlü reaksiyon açısından, bunun devamlılığı açısından önem taşıyor. Peki bu durumda nerelere kadar gidebilir? bin sekiz yüz altmış beş ve iki bin kırklı seviyeler e, ilk iki durağımız olacaktır. iki bin kırkın kırılması da artık iki bin yüz iki bin üç yüze kadar bir yolculuğu tetikleyebilir.
Son olarak Stellar dolar grafiğimize geçeceğiz. Stellar dolardaki hacim zayıflığı devam ediyor. Hem alışlar hem de satışların hacmi düşmüş durumda. Hali hazırda sıfır kırk bir on bir direncini periyodik olarak test ediyor. Yukarı yönlü oluşturduğu hafif eğimli bir, e, trend içerisinde fiyatlamasını sürdürüyor. Bölgeden gelebilecek bir toparlanma ki, e, fiyatlar burada biraz sıkışmış durumda. Eğer sıkıştığı bölgeden yukarı yönlü bir çıkış yakalayabilirse, yani sıfır kırk bir on birin üzerinde bir kapanış gelip buradan biraz daha hacimli alımlar meydana gelirse o zaman sıfır kırk beş on sekiz ve sonrasında sıfır elli yirmili seviyeler takip edilebilir. Olası aşağı yönlü bir kırılım, kırılımda yukarı yönlü oluşturduğu hafif eğimli o yükseliş trendini de aynı zamanda aşağı yönlü kırması anlamına geliyor ve burada satış hacimleri biraz artabilir, satışlar derinleşebilir. O takdirde sıfır otuz yedi ve sonrasında sıfır otuz bir yirmi altılı seviyeler izlenebilir. Şu an itibariyle bakacak olursak biraz kritik bir bölgede fiyatlanıyor Stellar dolar. Aşırı satım bölgesine geçiş yapmış durumda ve bu bölgede ilerleme isteği doğarsa biraz önce bahsettiğimiz destek seviyelerine kadar çekilme meydana gelebilir. Ancak denge seviyesinden meydana gelebilecek yukarı yönlü bir çıkış tam tersi bir şekilde aşırı alım bölgesinde ilerleme isteğini doğuracaktır. Bu da alış alışları biraz tetikleyecektir ve long pozisyonların hacmini de artıracaktır. Yani Stellar dolar için şu an itibariyle e, patlama öncesi bir daralma evresinde diyebiliriz. Bir sıkışmış e, fiyatlama söz konusu ve e, hacimler düşmüş durumda. O yüzden hacimlerin artmasını, eğer long'daysak long pozisyonların hacminin artmasını bekleyeceğiz. Zaten kritik dirençler kırılmadığı sürece birazcık e, dikkat etmemiz gereken bir bölgede diyebileceğiz. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederiz. Soru, görüş ve önerileriniz için dört yüz kırk dört bir iki yüz seksen iki numaralı hattımız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Bunun dışında sosyal medya hesaplarımız üzerinden dilediğinizde yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın diyoruz. İyi haftalar dileriz.